Uzun ve sağlıklı bir yaşam birçoğumuzun ortak isteğidir. Uzun bir hayat sürmenin formülü yüzyıllardır araştırılsa da bazı insanlar uzun yıllar yaşamayı becerebiliyor. Karşınızda dünyanın en yaşlı insanları. Flossie Dickey on sekiz Şubat bin dokuz yüz altı doğumlu. yüz on yaşına giren bu kadın bu yılki doğum gününde yaptığı röportajda oldukça yorgun olduğunu belirtti. Flossie Dickey'in tam üç çocuğu, on iki torunu, yirmi torununun çocuğu ve on beş torununun torunu bulunmakta. Uzun yaşamak için bir çaba sarf etmediğini ve sadece yaşadığını belirten kadın, sağlıklı yaşam için herhangi bir yemeğinin bulunmadığını da söylüyor. Mart iki bin on altıda Israel Kristal yüz on üçüncü yaşında dünyanın yaşayan en yaşlı erkeği olarak tescil edildi. on beş Eylül bin dokuz yüz üçte doğan adam iki dünya savaşına katılmış ve ikisinden de sağ olarak kurtulmuş durumda. Almanya soykırım dönemlerinde Auschwitz toplama kampında bulunan ve oradan da sağ olarak kurtulmayı başarmış bir insan. Uzun yaşamın formülünü soran insanlara ise bu konuda herhangi bir sır bilmediğini söylüyor. Susanna Musett Jones, Temmuz iki bin on beşte yaşayan en yaşlı insan olarak yüz on altı yaşında Rekorlar kitabına girmeyi başardı. altı Temmuz bin sekiz yüz doksan dokuz yılında doğan Jones, birçok insandan daha fazla bir ömür sürmüş durumda. Yaşı ilerledikçe görme bozukluğu yaşayan ve duymakta zorlanan kadın iki bin on beş yılında yaşayan en yaşlı insan olarak ölmüştür. Uzun bir yaşamın sırrını ise uykuya borçlu olduğunu söylüyor. Japonya doğumlu olan Misawa Okawa beş Mart bin sekiz yüz doksan sekiz yılında doğdu. Nisan iki bin on beşte ölene kadar yaşayan en yaşlı insan unvanını elinde tuttu. yüz on yedi yaşını kutladıktan bir hafta sonra ise uykusunda ölmüştür. Yaşayan en yaşlı insan unvanını iki bin on üç yılında Guinness yetkililerinden aldı. Kocası bin dokuz yüz otuz bir yılında ölen kadın ise hayatın çok kısa olduğunu ve dolu dolu yaşanması gerektiğini söylüyor. yirmi dokuz Kasım bin sekiz yüz doksan dokuz tarihinde doğan Emma Morano, Avrupa'nın yaşayan en yaşlı, dünyanın ise ikinci yaşayan en yaşlı insanı durumunda. Üç farklı yüzyıl gören İtalyalı kadın yaşadığı süre boyunca monarşi, faşizm, cumhuriyet gibi birçok yönetim biçimine de tanıklık etmiş durumdadır. Uzun yaşamasının sırrını ise günde iki adet çiğ yumurta yemesine ve evli olmamasına bağlıyor.
yüz on yedi yıl iki yüz kırk sekiz gün yaşayarak listemize giren Lucy Henney on altı Temmuz bin sekiz yüz doksan beş doğumlu. yirmi bir Mart bin dokuz yüz doksan üç tarihine kadar yaşayan kadın aynı zamanda en uzun yaşamış Afro-Amerikan insan olma özelliğine de sahip. bin dokuz yüz bir yılında evlenen ve sekiz çocuk doğuran Lucy'nin çocuklarının altı tanesi Lucy'den önce ölmüştür. Sarah Knauss en yaşlı Amerikalı ve dünyanın en uzun süre yaşayan ikinci insanı olarak tarihe geçti. yüz on dokuz sene doksan yedi günlükken yaşamını yitiren kadın yirmi dört Eylül bin dokuz yüz seksen tarihinde doğdu. otuz Aralık bin dokuz yüz doksan tarihinde ölen kadın öldüğünde Brooklyn Köprüsü'nden ve Özgürlük Anıtı'ndan bile daha yaşlıydı. Calment bugüne kadar tarihe geçmiş en uzun ömürlü insan. Calment'ın yüz yirmi iki sene yüz altmış dört günlük yaşamını şu ana kadar geçebilen bir insan yok. bin sekiz yüz yetmiş beş yılında Fransa'da doğan kadın hayatını dört Ağustos bin dokuz yüz doksan yedide kaybetti. Ölmeden beş sene önceye kadar sigara kullanan, hareket eden ve bisiklet süren kadın uzun yaşamın sırrının stressiz bir hayat olduğunu söylüyor. Daima pozitif olan kadın boş vermişlik ve stresten uzak bir hayat ile uzun yıllar yaşamış durumda. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ya meraktan kanalımızı takipte kalın. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.